Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Descendants filminden Carlos bebeğini açacağız. Kutusunu tanıyalım. Önü böyle kutunun. Arkası böyle. Şimdi bebeğimizi açalım. Evet arkadaşlar, bebeğimizi kutusundan çıkardık. Şimdi bebeğimizi tanıyalım. Ceketimizin kolları kırmızı renkte. Ceketimizin arkası böyle. Şortu siyah ve beyaz renklerde. Ve botları da kahverengi. Eklemleri oynuyor. Şöyle göstereyim. Bebeğimizin saçları da böyle. Evet arkadaşlar, bu bebeğimiz de böyleydi. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.